Eşref Rüya'nın nefes kesen 27. bölüm finalinin ardından hepimizin aklında o büyük soru işaretleri ve belirsizlikler kaldı. Yılbaşı arası nedeniyle set ekibinin kısa bir tatile çıkması, yeni bölüm fragmanının yayınlanmasını geciktirse de dizinin geleceğine dair çok kritik bilgilere ulaştık. Fragmanın pazartesi gününe kadar gelmesi beklenirken biz perde arkasında yaşanacak o büyük kaosu şimdiden aralayalım. Öncelikle herkesin yüreğini ağzına getiren o final sahnesiyle başlayalım. Nisan ölüyor mu?
Eşref'in kollarında gözlerini kapatan Nisan, o saldırıdan sağ kurtulmayı başaracak. Hastaneye kaldırılıp zorlu bir yaşam mücadelesi verse de diziye veda etmiyor. Ancak Nisan'ın vurulması, Eşref'in içindeki canavarı tamamen serbest bırakacak olan kilit olay diyebiliriz. Bu saldırının failini arayan Eşref, öfkesini ilk olarak Dinçer'e yöneltecek. Dinçer, Eşref'in gazabından kaçamayacak ve köşeye sıkışarak kendi sonunu getirecek.
Böylece dizide Yaprak Dökümü Dinçer karakteriyle başlayacak. Ancak Dinçer'in devreden çıkması suların durulacağı anlamına gelmiyor. Aksine asıl fırtına şimdi kopuyor. Dinçer'in arkasındaki asıl kuklacı olan İhtiyar lakaplı gizemli karakter 28. bölüm civarında resmen hikayeye dahil olacak. Şu an oyuncu seçimleri titizlikle süren İhtiyar karakteri, Eşref'in bugüne kadar karşılaştığı en güçlü ve karanlık düşman olacak.
Hatta kulislerde dolaşan en güçlü iddia, İhtiyar'ın aslında Eşref'in biyolojik babası olduğu yönünde. Eğer bu teori gerçekleşirse, Eşref'in savaşı sadece dış düşmanlarla değil, kendi kanıyla da olacak. İhtiyar'ın gelişiyle diziye çok sayıda yeni düşman karakter katılacak ve aksiyonun dozu hiç olmadığı kadar artacak. Diğer yanda ise aile bağlarını kökünden sarsacak bir gerçek gün yüzüne çıkıyor. Sadık'ın ölümüyle gözü dönen Eşref'in vurduğu Kadir, ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldı ve kalbi durdu.
Ancak korkulan olmayacak. Kadir, yoğun bakımdaki mücadelesini kazanıp hayata dönecek. Kadir'in hayatta kalması, Hıdır cephesinde deprem etkisi yaratacak bir sırrın ortaya çıkmasını sağlıyor. Eşref'in Hıdır'ın oğlu olmadığı kesinleşirken, Hıdır'ın gerçek oğlunun aslında Kadir olduğu ortaya çıkacak. Bu gerçek dengeleri alt üst edecek. Hıdır, öz oğlu Kadir'i korumak için her şeyi göze alırken, yıllardır oğlu bildiği Eşref ile arasındaki tüm bağlar kopma noktasına gelecek.
Eşref, hem ihtiyarın karanlık oyunlarıyla hem de Hıdır'ın ona sırt çevirmesiyle tamamen yalnızlaşacak ve çok daha acımasız bir karaktere dönüşecek. Sezon sonuna kadar final yapması beklenmeyen dizide, reytingler düşmediği sürece bu iktidar savaşı Haziran ayına kadar sürecek. Sizce ihtiyar gerçekten Eşref'in babası mı çıkacak? Teorilerinizi yorumlarda belirtmeyi, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.